Videoyundan herkese tekrar merhaba. Niye donlayız hiçbir fikrim yok. Bayağıdır da GTA oynamamıştım. Bayağı oldu. 1,5 hafta falan oldu. Yani derslerdir, internetin olmamasıdır, carttır, curttur. Hala internetim yok bu arada. Ben offline olarak çekiyorum. TTNet sağ olsun internete gerek olmadığını, taş çağına, dumanla haberleşme gereği. Holy hell harbiden. Neyse. Bir de zamanımı Xbox One'la geçiriyordum çoğu zaman. Ne bileyim, oyun oynuyordum. Siz ne yapıyorsunuz? Hayırlısı. Çoluk çocuk nasıl? İyi, hayırlısı. Neyse işte dediğim gibi şu anda mesela kol bana o kadar garip geliyor ki Xbox kolu böyle 360 koluyla One kol arasında bayağı bir fark var aslında. Oynarken fark ediyorsunuz. Şu anda elime aldığım anda fark ettim ciddi ciddi. Neyse işte o zaman yoldayken ne yaptığımızı konuşalım videonun hakkında. Bir, lansmana gittik, PlayStation lansmana. Lansmana ne kadar iyi yani olsa da hayır, niye ehti? Çünkü E3'te gördüklerimiz zaten aynı lansmanda gördüklerimizi görmüştük hani. E3'te görmeseydik belki güzel bir lansman olabilirdi. Ama onun dışında bayağı hoştu lansman. Hani birçok insanla tanıştık. Öyle görüştük. Eğlendik. Genellikle zaten Ege ile takıldık. Oyun oynamadık. FIFA oynadık. Yemin ediyorum size şöyle anlatayım. Lansmanda yaklaşık 30'a yakın PlayStation vardı. Hani şeyi oynama alanı vardı. 30'a yakın falan PlayStation vardı orada. 5'i veya 6'sı FIFA'ya ayrılmıştı. Gecenin sonunda hepsinde neredeyse yani 30'un 28'inde FIFA çıktı. Oynadıklarım arasında en zayıfı Killzone kesinlikle. Hani tamam grafikler güzel olabilir. Ryse'da da aynı konu hani var. Grafikler güzel olabilir ama şeyi belirtmiyor. Yani oyun güzel değil, sıkıyor. Burada kimle tanışacağız lan? Oha! Oha! Oo, nasıl amca? Aç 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 aç. Geliyorum. Geldim geldim. Şşş. Donlayayım ama çaktırma.
Nice house, isn't it?
Ha süper.
You like it? Selling it, you know, right? You can downsize it.
Alırım.
No, I'm good.
I used to sell houses like this all the time.
Bunun gibi evler paso satıyordum diyor.
Okay? I sold dreams. I made lives beautiful.
Rüyalar satıyordum diyor.
I'm not sure about that.
But you like beautiful things, though, don't you?
Sure.
Güzel şeyleri beğenmiyor musun diyor.
I just happen to know the most beautiful woman in the world.
Dünyadaki en güzel kadını tanıyorsun diyor. İstiyor mu bir şey diyor.
Josh.
Josh Bernstein.
Josh Bernstein. Yeah. <laughs> I'm the Josh Bernstein.
Yeah, I never heard of you.
Oh, well, I used to be a big deal once in real estate.
Seni hiç duymadım. Hayır duymadım diyor.
I sold houses. My license taken away.
Emlakçılıkta bayağı büyüktüm diyor. Lisansımı aldılar şu anda diyor.
My meal ticket.
Where's
I'll get to that. I'll get to that. See, it's not what I'm after here.
Kız nerede lan diyor.
It's just a little something more awkward than that.
Para istemiyorum diyor. Biraz daha garip bir şey istiyorum diyor.
Lenny Avery.
Lenny Avery diyor. Uf, arkada araba güzelmiş.
He was my best friend.
En iyi arkadaşım diyor.
Now, he has taken all of my clients.
Bütün çalıştığım adamları aldı diyor.
All of them. Do you think that you could take out all of his Mercedes
Lan şu araba gitmeden bir konuşmayı bitirsen. Aa, bir tane daha geldi.
That was easy. She's worth it, man. I love you.
Bütün şeyleri indirebilir misin dedi. Lan! Gitme! Gitme! No! Hard drive'ı kaybet. Kaydet! No, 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 no. Aa, silah tuşu. Ateş et. Ratata. No! Hani bunu istemiyordum. Öndekini istiyordum ama ilk önce bunu alacağım. Öndekini alacağım sonra. Oh yes. Şunun önünü kapayım. Hop. Thank you. Thank. What? Gel lan. Geriye. Ya bu arada copyright radyoyu kapatmışken hatta radyoyu direkt buradan kapatacağım bu sefer. Bir daha açmamak üzere. Bak dediydim, ne oldu? Radyo da off yani, her seferinde açıyor şerefsizin evladı. Neyse. Ben dediydim size. Radyoyu açmayalım. Hatta müziğin sesini kapayacağım. Because fuck it. Biliyorsunuz yani YouTube'u takip eden birisinin gözünden kaçırması pek mümkün olmayan bir şey. Yani 3-4 kişiyi takip ediyorsanız en azından YouTube'da, Türkiye'ye bağlı kalmasanız bile, hatta yurt dışından daha büyük bir olay aslında bu. Neyse, biliyorsunuzdur content copyright tarzında bir şey var. Content ID diye daha doğrusu bir şey var. Content ID sistemine YouTube'a hani adamlar kendilerinin sahip olduğu, copyright'ını kendi sahip olduğu videoları şey olarak uploadluyorlar. Uf, yemin ediyorum arabadan attım karıyı dövdüler. Neyse, bu sistem otomatik yapıyor. Mesela Ubisoft size copyright başvurusunda bulunmuyor. Sistem bakıyor, kontrol ediyor. Bu bana copyright'lı olarak uploadlanmıştı. Bu geri zekalının evladı da bana copyright'lı şeyi çakmaya çalışıyor diye sistem direkt sizi flagliyor. Sistemde bir değişiklik yaptılar herhalde. Müthiş derecede flag gelmeye başladı. Bize Allah'tan 3-4 videoya geldi. Onlar da mantıklıydı gelmesi. Çünkü şeylere geldi. İndirim molasında hatırlarsanız ben trailerları kullanarak anlatmıştım. Trailerlar aslında copyright'lı değil. Ama copyright'lı da olabiliyor. Hani adamlar izin isterse. Biz de hiç dispute yapmadık. Hani sadece monetizesine kaldırıyor. Hani para kazanmanı kaldırıyor o indirim molalarından. Biz de zaten izlenmeyeceği için ileride kaldırdık. Hala da ona dolaşıyorum. Ama hani birçok kişinin videolarından etkilendi.
Yes, don't mind us. Not here.
Okay.
You're not.
Jock Cranley, actor and artist.
Çok kran değilsin değil mi ya dedi. Aktör ve artist.
I love your work.
Ben de çok seviyorum işlerimi.
Stunt double, oh, our favorite show. Mrs. Thornhill, snap!
Watch the birdie.
Oh, pretend to throttle me.
Delirdiler lan.
<laughs> Like you did on that poster you did.
Abi donlayım.
Yeah, okay, well, that would be my pleasure. <laughs>
Oh.
Like that, huh?
Abi herif ölecek, harbiden ölecek.
Maybe something like this? Or like that? Huh? You like that?
That's enough now, dear.
Huh? You like that? Oh, hey, hey.
Thank you.
Wow, that's quite a woman there, huh?
Oh. Oh. We are not worthy. We're not worthy.
We're not worthy.
We're not
We're not worthy.
I'm not Jock, what's his name?
Oğlum siz ne yediniz?
Cranley, big star in the 80s.
We love celebs. That's why we came to Tinseltown.
Yes, before we met you, we were trying to break in to Bruce Spade's house and steal his rubbish.
The things these stars throw away, they're not like you or me.
<laughs> Mrs. Thornhill has the most unbelievable collection of celebrity underwear and bathroom and things they
Abi herifler ünlülerin çöplerini falan karıştırıyor, evlerine giriyorlarmış. Abi kadının biriktirdiği şeyler ünlülerin donları ve banyo materyalleri.
You guys have a great vacation.
Manyak lan.
We could use some help. All this climbing over walls and rooting through bins. It's such a business. Nigel's got an arthritic knee.
What do you need?
Just a few fine good souvenirs for my museum.
Look at this map. I mean, a lot of these places have famous people living in them, and some that are just hanging about. Bring us some things. I'd be very thankful indeed.
Americans are the most wonderful people in the world, aren't they?
The best! <laughs>
Such fun!
Oğlum siz ne içtiniz? Allah kahretsin. Vinewood nasıl bir yer ya? Yazıklar olsun. Amerika çürümüş ya. Abo ne yaptınız abi? Ana görev yapmak istiyorum. İnanır mısın? Mary and falan yapmak istemiyorum. Ana görev. Bu ne? Nasıl zoom yapıyorduk? Ha, tamam, orası benim yerim. C, F bunları geç. Ana görev. Büyük. Bak bu galiba. Assassination geç. Bu da değil. Çöp. Okey, buna gidelim. Marianne'e gidelim var. Ne bileyim, gidiyoruz dolaşıyoruz yani. Ha, neden konuşuyordum? İşte copyright, hani müzik koymayacaksınız abi artık bundan sonra. Yani YouTube belki geriye çekecek sistemi ama hani bu sistem var. Bir noktada tekrar geri döner mi? Döner. Yani gameplay yapıyorsanız, let's play yapıyorsanız müziğinizi kapatın. Yani sadece şey değil, ayarlardan müziği kapatın. Bizim mesela o yüzden sadece bu 4 videomuz müzik şeyi yedi. Onun dışında hiçbir videomuz copyright yemedi.
Ama tamamen yani çünkü biz bunu biliyorduk. O müzikler tehlikeli bir şey. Tamam. Mantık açısından fair use diye bir sistem var Amerika'da. Yasa var. Sizin sıfır tamamen editlediğiniz, kullandığınız bir şeyse copyright'ı sizin. Hani monetize edebilirsiniz. Hani siz bunu bu reklam için kullanmıyorsunuz aslında. Mantık olarak sizin ama mantık diye bir şey duvardan dışarı atılıyor YouTube konusunda. O yüzden hani pek tavsiye etmiyorum müziği. Yani tamam. Şu anda pek bir şey olacağını düşünmüyorum birçok şeyde ama riske atmayın kendinizi. Hani YouTube'dan en azından YouTube'da büyümek istiyorsanız, YouTube'da bir şeyler yapmak istiyorsanız, eğlenceli, sırf eğlencesine bile bir şeyler yapmak istiyorsanız müzikle ilgili hani daha sonra geyik geyik dead.
Stay off the road!
Yani oyun oynarken arkadaki müziği kapatın. Ve intro ve outro'da kendinizin olmayan, daha sonra copyright'ta olan hiçbir müzik kullanmayın. Copyright'lı müzik ne? Sizin hani şey değilse, izniniz yoksa kullanmaya copyright'lı müziktir. Bu kadar basit. Öyle işte. Hayat böyle bir şey. Allah'tan biz ucuz kurtulduk.
You shitbag!
İnternetim yok dediydim. Hala yok. Bir haftadır var yoktu. Sonra dedi böyle çile mi olur? Böyle internet mi olur? Var yok var yok. Pat diye gitti. Görüşürüz dedi. Gitti yemin ediyorum. Gözlerim yaşlı. Kitap filan okuyorum. Bayağı. Aa bisiklet. Oha yarış mı yapacağız? Donumla yaparım valla. Ne haber koçum?
Look me in the eye! I don't care what you say.
Ne oluyor la?
Shut your mouth. Shut it. Shut. Just keep it shut.
Ha manyak lan bu. Bunu görmüştük.
Oh, well, exactly what you didn't say. It's not good. Well, you can be surrounded by your young girls and your threesomes and your parties, and you will be miserable. You could have had it all with me.
Pek üzüntülü olacağını sormayayım.
A beige condo, matching woolen sweaters, walks on the beach, a little dog we lavish too much attention on because I'm too scared of getting fat to get pregnant. Everything. Well, fuck you. And I don't care that we just met last week, all right? Just stop looking at me. Don't look at me. Say something. Oh, I wish you were dead. I really do.
Oh, I love you! Oh, let me take you away from all of this.
Fucking psycho! He was going to impregnate my ex by a surrogate.
Me the psycho? No, you are the craziest fucking
<laughs> Gördüm ben manyak karısın sen diyor. Seni seviyorum diyor.
You are irrationally angry. Nothing you say makes any sense. You are you have no control of your emotions.
Söylediğin hiçbir şey mantıklı değil diyor.
We have nothing in common.
Söyle.
Oh, baby, we're made for each other.
Abi harbiden lan.
Now!
Oh, sweet.
<laughs> Manyaklar lan. Oo, bas bas bas, gaza bas, gaza bas. Gaza bas, bu karı tarafından geçilemem. Bas bas, bunu geçen sefer de eline vermiştik sanki. Allah oha araba. Abi bisiklet yolunda araba ne arıyor ya? Allah aşkına Amerika'dayız ya. Nezih bir yerdeyiz şurada. Vinewood tabelasının arkasında bisiklet sürüyoruz. Hayvanın teki arabayla geldi ya. Çık lan.
Oh no! Don't tell me I gave you the carbon bike!
You're Incredible! Marry me, be done with this.
Evlen benimle, bırak bu hayatı diyor.
I
Çocukların anası oluyor.
took out the alpha male. Evolution demands that we rot like beasts.
Oh, God! Bury the misogynistic laws of
Ah!
Hop görüşürüz.
gender bullshit!
Bye. Artık laflarını dinlemeyeceğim. Allah geçiyor. Allah geçiyor. Aban. Aban aya. Aa, aban aban aban. Siktir git karı.
You're so gonna crash!
Aa, dağlar taşlar. Hop kaybettim.
You need a guy like me.
Geçmiş olsun. İyi ki telefonum çaldı ya. Çalmayaydı iyiydi yani. Üzdü. Gözümden bir damla yaş aktı yemin ediyorum. Aha yetişememiş. Aha koca kıçlı.
Just think of all the angry revenge sex.
I am not having sex with you! Get that through your sick head!
Okay, well, jack me off into a cup, slap me around. We got options, baby.
<laughs> Bazı şeyleri çevirmeyeceğim ama.
We both do. It's a recipe for disaster.
Aha ortadan gidebiliyor muyum?
That's why it's so perfect.
Sanki gidemiyorum. Arkadan araba mı geliyor? Arkama nasıl bakıyordum? Hah baktım. Vallahi stamina'yı arttırdım. Aha. Bir numarayım.
Oh, yeah!
Haha!
I win! Come on!
Come on, what?
Extra work! That's how this works.
You're deluded!
Abla kaçma. Abla kaçma.
Spread your genome in a gym sock!
Abla kaçma.
Oh, fuck, I love you!
Abla gel.
Hold me!
Abla kaçma. Abla kaçıyorsun. Kaçma. Quick win işte, quick win yaptım. Daha ne? Daha nasıl win yapayım? Abla kaçma. Abla kaçma. Abla hayatımsın. Bir tanemsin. Ben bu arabayı sevdim bu arada. Bir saniye. Abla. I fucking love you. Hop geç. Aa. Abla. Bir dakika ya. Uçak pistinin yakınlarında mıyız? Bana mı öyle geliyor? Yakınında bile değiliz. Okey. Okey. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Yan görev yapmaktan sıkıldım. Ana görev istiyorum. Minuteman'e mi gideceğiz? O da uzak be. Şu arabayı çalaydım iyiydi. Dur çalayım ya. Aa bu da güzelmiş. Aa gitti. Ona kafa atamazdım ya. Çok niyetliydim ama yani ona kafa atarsam dead. Dur dur. Şşş, sakin sakin. Şşş. Of of ablanın bu arada kaplanlar bir şeyler. Ya, ablanın kafaya iyi yerleştirdim ha böyle hani yumruğu lock diye koydum. Oh. Araba da güzel. Şeyin arabası mı lan bu?
Kimdi bizim zenci? Michael. Michael'in arabası mı lan bu? Benziyor ama değil sanki. Ah, o kadar yolu gidemem. Hop. Hadi Skyrim'de atlar çıkıyor buralara. Koçumsun araba. Harbiden Skyrim'deki atlar bu oyunda olsa var ya. Of. Yollar 5 dakikada biter. Öldüm sanki. Ne? İyi arabaymış. Sağlam arabaymış. Maşallah yani. Helal olsun. İyi de yani baksana yani. Tam bir iki hasar almış olabilir ama o kadar da kötü gözükmüyor yani. Aman in aşağıya ya. Oh. Niye geriye gitmemi söylüyor ki? Araba yanlış yere çekiyor. Araba sola çekiyor. Ne yapayım? Ölek mi? Lastik çok pahalı. Hop pardon pardon. Şşş.
You didn't see my car?
Araba öldü mü? Araba galiba öldü. Araba galiba cenazelere servis elemanı olarak çalışmaya gidiyor. Allah Allah Allah. Aa, kafa attı kafa. Aman aman. Şş, şş, şş. Şu öndeki araba güzel. Onu almaya gidiyoruz. Dur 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 dur. Çarpma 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 çarpma. Orta parmak mı çektin lan bana? Bana orta... Çık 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 dışarı. Çık dışarı. Araba güzelmiş ama. Hop pardon, Allah çizdik. Allah çizildi. Araba bozuldu. Kirlendi. Sen kirlendin Meryem. Uf uf uf. Uf. Aa, abi ne yaptınız? Dünyaya mı şey yaptınız, o demiri çivilediniz? Nasıl bir demir? As. Hop hesaplıydı hepsi. Nasıl indi hala hiçbir fikrim yok. Neyse ha, yeni seriler hakkında konuşalım. Bu bitecek, az kaldı yani. Maksimum 6 bölüm falan kaldı diye düşünüyorum. Şimdi çıkacak 20 bölüm daha ama. Neyse FIFA yapacağım. FIFA kesin yapmak istiyorum. Şeyde FUT olarak hani şey Ultimate Team olarak Muşmula FC'miz vardı biliyorsunuz. Canlı yayınları izlediyseniz bir tanesini yaptım gerçi de ları değil. Neyse FUT'ta işte Muşmula FC ile oynamak istiyorum. Lastiğimi patlattım. Yep. Yep. Hangisini patlattım? Allah Allah, hepsi düzgün.
Hangisinden? Allah Allah. Ha, araba öldü de. Sol tekerleklerden birisi. Galiba sağ arka. Hep sağ arka. Neyse. Aa, şeyden bahsediyorum. FIFA getireceğim ama FIFA hani her gün gelir, yani GTA gibi bir seri olamaz. O yüzden GTA gibi bir seri arıyorum. Ne olabilir sizce? Ne oynayabilirim? Thief gelene kadar, hani Thief'tir, Titanfall'dur, ona gelene kadar hani bir şey oynamak zorundayım. Mart'a kadar hani bir aralık veremem. En azından FIFA ile geçiremeyiz. Bir arabam var lan zaten. Neyse. Ha, yani bilmiyorum hangi seri olabilir sizce? Ne oynayabiliriz? Bu arada Galacticraft'ın da gelmemesinin sebebi benim internetim olmaması. Belki de hani online çekiyoruz biz onları. İnternet olmayınca da çekemiyorsun, inanır mısın? Olmuyor. Teknoloji daha o kadar gelişmemiş. Gerçi geçmediği belli. Titanet hala bir haftada internetimi getiremiyorsa teknoloji çöp. Neyse işte dediğim gibi hangi seriye başlayabilirim acaba? FIFA oynayacağım. Yeni jenerasyondan başlamak istiyorum. Ama yeni jenerasyondan da öyle hani seri yapabilecek bir oyun yok sanki ya. Assassin's Creed'i bitirdim. Kendim oynuyorum zaten onu. Onu asla seri yapmayacağım bir oyun. Hani yapılır mı yapılır. Çatır çatır yapılır da. Hani ben kendi zamanımda o hikayeyi tamamen böyle benimseyerek oynamak istediğim için seri yapmıyorum. Onun dışında da aklıma şu anda gelen yok. Ne? Arabayla mı geldin? Püf. Biz helikopterden aşağı dolaşmıyoruz hacı. Allah Allah çizdik. Abi, biraz biraz. Battlefield single player oynuyorum. Ha, düşünün, single player oynuyorum artık Battlefield'da. Yani yazıklar olsun internet olmadığı için. Acayip boktan da bir single'mış, inanır mısınız? Bayağı iğrençmiş yani. Bu kimdi ya?
Yeah, put him up.
Ha, bu manyaklar lan.
It's you.
What are you idiots up to, huh?
Мы здесь защищаем честь Америки. Это предназначено судьбой.
Abi.
Гордая страна, которая может совершить геноцид и назвать это волею Божьей.
The fella can't speak two words of English.
Abi.
He knows this is the best country.
Abi bu herifin Amerika olmayıp Amerika'ya gelen immigranları atması, göçmenleri atması efsane bir şey.
Hey, what's that? Go in the place. Come on, let's go. Let's go. Get in.
Abi ben araba uçakla geldim ya. Uçakla geldik Allah aşkına ya. Arabayla yapıyorsunuz, bildiğin köylü işi ya.
Stun gun.
Uçakla inmişim bak yolunuza, uçakla inmişim.
Oh, the depths old troll for $500. You two are legally involved.
Bu arada Hobbit'i izledim. 2 kere izledim. Bir tane ilk önce basın gösterimine gittim IMAX'te.
Yeah, my use of Spanish. You do know what that means, right?
Basın gösterimleri iğrenç oluyormuş, onu anladım. Herkes böyle kodaman kodaman oturuyor. Mısır bile almıyorlar. Yazıklar.
Looking at you.
Filme gidiyorsun.
Rely on this illegal farming, bartering of goods, shadow.
Patlamış mısır yemiyorsun. Yani ben bir şey demiyorum. Bir daha da basın gösterimine gitmem.
Ooh, a real menace.
Neyse onu geçtim.
So, what happens to these criminals after you apprehend them?
Onu IMAX'te izledim. IMAX'te mükemmel.
Get me a clone so I can incapacitate him humanely.
Hop geçmiş olsun. Abi şu herifi. Hadi. Bir çarp.
Hey, Civil Border Patrol, keep your hands where I can see them.
Oh geçmiş olsun.
This is a citizen's arrest. Not you lunatics again? You could have killed me. Get in the vehicle now, sir.
Двигай, двигай!
Tam manyaklar ya. Allah herif kafa attı lan arabaya. Neyse. Ha. Ondan sonra da şeyde gittim. Cevahir'de şey diye 48 FPS Türkiye'de yoktu ilk Hobbit çıktığında.
Boys. Now head for the cement factory. We got reports of more illegals working over there.
Bu Hobbit'te 48 FPS de vardı. Ona gittim.
Where are you taking me?
48 FPS güzel bir olay. Aksiyon filmlerine baya böyle işe yarıyor ama ne bileyim ya.
This is Father Amigo Mexico, sir.
IMAX daha hoştu yani. Avenger'in de ne elf olmuş var ya, baya hani şey aklıma geliyor. Lord of the Rings'in bir tane caps'i var.
Yeah? Well, let me see that.
You have to go diyor. Harbiden she has to go yani.
Из рук выскочил.
Bayağı she has to go.
You won't get away with this. I report you. <laughs> You want to report me?
<laughs> Are you sure this old man's a threat to American freedom?
Sure as I've ever been about anything.
Abi herif öldürecek miyiz? Ne yapıyoruz? Niye buraya geldik?
There, there on the bike. Step on it, Trevor.
Hop.
Well, now that's an admission of guilt if I ever saw one.
Abo köpeği aldım. Köpeği aldım ya.
Cartel members or child molesters.
Vallahi köpeği aldım.
The hell are you guys? Who the hell are we? Well, we are Americans.
Yemin ederim ama.
Гордые американцы!
He doesn't even speak English.
<laughs>
Yeah, but he can sing the national anthem like a choir boy.
Ama o herif İngilizce konuşmaması. <laughs> Ay GTA. İyi taşak geçiyorsun her şeyle ya. Acaba Far Cry 2'yi mi yapsam seri olarak? Far Cry 2 de Allah!
Oh, my Lord.
Что за черт?
Far Cry 2 de oyun olarak çok güzel bir oyundur yani. Bir 3 değil hala bence de 3 cidden çok çok iyi bir noktaydı ama 2 de çok iyidir yani. Ama bazen sinir eden noktaları da var ya. O iğneyi çakmak, silahların leşlenmesi, arabanın leşlenmesi. Hop öyle bir şey gitti geldi. Xbox ölme. Bu kadar sen dayanmışsın. Araba ölüyor ama problem orada. Abi Meksikalılar kaçtı kaçtı. Adamlar sınıra vardı. Allah kahretsin ya. Biraz hızlı lan.
Yemin ederim arkaya yine oturan adam var ya, o ağırlık yarattı. Önümüzdeki geyik hala var mı? Yo, nerede gitti? Nereye gitti o? Neyse ya arkaya herif oturduk ya, yemin ederim arkayı çökertti. Bakar mısın? Lastik bastıra bastıra gidiyor patlamış gibi. Ha ama şey diyordum, Hobbit basın gösteriminde Berk de gelecekti. Saat 10.30'da. 10.30'da dedim, akşam değil sabah. Basın gösterimleri böyle oluyormuş. Neyse, o garip bir olay. Dedim diyorum belki bak 10.30'da abi, sabah 10.30'da. Hani akşam değil, sabah sabah sabah. Adam 4'te aradı. Abi sinemaya gidiyor muyuz? Yok gitmiyor. Gittik oğlum, bitti bitti. Bitti, öldün. Aa yetiştim valla. Abi.
Один нелегал на земле!
Abi siz ateşinizi edin. Ateş edin.
Civil Border Patrol, run and I'll put you down again. You understand me?
Ты арестован за преступление против демократии!
Koçumsunuz.
Go car, go now!
Go car go now.
Двигай, или я тебя заставлю двигаться! Go, go, fucker, go!
<laughs> Yemin ediyorum Dota'da oynayan Ruslardan farkı yok lan adamın. Oh sukka, Vladimir Putin vodka <laughs> diye gideceksin. Abi binsene, kapı bu, zor bir şey değil. Açıyorsun biniyorsun.
Work, everyone. Thanks for the help, Trevor. You're a fine patriot. We'll take it from here.
Ne yapacağım? Exit the vehicle. Abi burada mı bırakıyor? Yo. Bana ne, burada bir inmeyeceğim abi. Gideceğim insani bir noktada indireceğim kendimi. Şurada inerim. Dümdüz gideceğim. Ha. O gün zaten ağır beleş yaşadım. İlk önce basın gösterimine gittim.
Well, stop messing around and get out of the car.
Tamam tamam ya. Allah Allah. Neyse. Tamam hadi görüşürüz.
So I just get left here?
We made a little
Allah kahretsin. Ezdi bir de hayvanın evladı. Ha ne diyordum? O gün işte sabah Hobbit'e gittim beleş. Şuradaki araba daha güzelmiş. Abi dur dur dur. Ezme ezme ezme. Abla ezme. Abla ezme. Ha sabah Hobbit'e gittim. Ondan sonra biliyorsunuz İstinye Park, işte İstinye Park'taydı IMAX. Oradan çıktım. Arkadaşlarla çıktık. Böyle baktık saate. Saat 1.30. Galatasaray maçı 3.30'da. Bana 3'te. Çıktık. Dümdüz stada girdik. Yemin ediyorum yürüyerek stada girdik ya. Tam bir komediydi yani. Abi nereye gideceğiz? Kratos mu yapacağız acaba? Allah Allah. Yan görev yapmaktan sıkıldım. Dur bakayım Michael nerede? Yok, radyo açma. Aman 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 aman. Michael. Okey.